Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, integral 14, integral 14, integral 14. Hızlı bir şekilde girelim ve bu işi bitirelim. Alandayız. Haydi başlayalım. Şekildeki verilen kapalı bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisiyle gösterilir diyor. Nerede başlıyor alanım? Eksi 2'den 4'e kadar y eşittir 3. O zaman fonksiyon 3'müş yani. 3dx. Bitti. Eksi 2'den 4'e kadar 3dx. Sorumuzun cevabı Bursa. Hemen geçtik ikinci sorumuza. Ne diyor bakalım. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. İntegralinin değeri kaçtır diyor. Bakın 0'dan 2'ye kadar integral soruyorsa 0 ile 2 aralığında bu fx fonksiyonun x ekseni ile sınırladığı bölgenin alanı soruyordur. 2 burası, 3 burası, sorumuzun cevabı 2 çarpı 3 bölü 2'den 3'e eşittir. Ama isteyen fx fonksiyonunun denklemini yazıp integralini alarak da yapabilir. Bu sorumuzun cevabı da nedir arkadaşlar? Yine Bursa'dır diyoruz. Evet, geldik şimdi nereye? Üçüncü sorumuza bakalım. Yandaki şekilde y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonların grafikleri verilmiş. Şimdi eksi 4'ten 0'a kadar fx. Fx kırmızı. Eksi 4'ten 0'a kadar fx diyorsa bu üçgenin alanı. Nedir? Burası 4. Burası 2. Nedir alanımız? 4 çarpı 2 bölü 2'den burası 4'tür. Tamam. Şimdi diğerine bakalım. 0'dan 4'e kadar gx. Şaşırmayın, orayı da maviyle tarayayım. Bakın gx 0'dan başlıyor 4'e kadar. Yani şuranın tamamının alanı. Bu üçgenin alanı da o. O zaman şu uzunluğum kaç birim? 3 birim. Şu uzunluğum kaç birim? 4. Oran alanı 3 çarpı 4 bölü 2'den oranın alanı da sadeleştirdiğim zaman 6. Toplamları 10. Cevap Ceyhan. Geçtik. Haydi bakalım. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre integralleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gx. Gx olan hangisi? Mavi. Nereden? Eksi 4'ten 0'a kadar. Eksi 4'ten başla diyor. 0'a kadar mavinin altında kalan. Biliyorum burayı. Burası 4 birim, burası 2 birim. Alanını hesapladım. 2 çarpı 4 bölü 2. Cevabım ne yaptı? 4. Burası 4. Şimdi öbürüne bakalım. Diyor ki 0'dan 1'e kadar fx. Dikkat et. 0'dan 1'e kadar fx. Bak şurası. Gördün mü? 0'dan başlıyor. 1'e kadar fx. Buranın alanını hesaplayalım. 2 burası, 1 burası. 2 çarpı 1 bölü 2'den oranın integrali alanı, integrali demeyeyim 1. Ama altta olduğu için integral değerini soruyor bize. Alanını sormuyor. İntegrali eksi 1'dir. Sorumuzun cevabı da 3'tür. Cevap Adana.
Tamam mı? Anlıyoruz. Evet. Neredeyiz şimdi? 5. sorudayız. Dikkat, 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 dikkat. Birimlere ayrılmış koordinat düzleminde eksi 4, 5 aralığında y eşittir fx fonksiyonunu bu şekilde tanımlamış. Eksi 4, 5 integral değerini soruyor. Bak integral soruyor, alan değil, dikkat et. Şimdi nerede? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Şuradan başlıyoruz. O zaman şuradan şuraya kadar buranın alanını bir hesaplayalım. Tamam mı? Ne var burada? Bir yamuk var. Yamuğun alt taban uzunluğu 3 birim. Tamam mı? Üst taban uzunluğu 1 birim. 3 artı 1 alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Şu yüksekliği de 2 birim oldu. Bunları sadeleştirdim 4. Bak buranın alanı 4. Burası tamam. Şimdi ikinci bölüme geliyorum. Burada başlamış, burada bitmiş. Buranın alanı burası 2, burası 3 birim 6. Şimdi şurada bir yamuk var. Bu yamuğun alanını hesaplayalım şimdi. Bakın şuradaki alt taban dediğimiz 3. Şuradaki uzunluğumuz komple 4. O zaman alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliği de şurası çarpı 2. Sadeleştirdim, 7 birim oldu. Son olarak buraya bakıyorum. Burada da bir yamuk var ama isterseniz şu dikdörtgenin alanıyla üçgen alanını da toplayabilirsiniz. Bakın dikdörtgenin alanı 2. Üçgen alanı 1 çarpı 2 bölü 2'den 1. Yani buranın komple alanı da ne yaptı? 3 yaptı. Tamam, artık işim kolay. Bana alan sorsaydı bunları toplardım ama integral soruyor. O zaman bu integralde bakın nereden başlıyoruz? Eksi 4'ten başlıyoruz. 5'e kadar gidiyoruz. O zaman altta bu. Altta olduğu için integral değeri eksi 4. Yukarıda olduğu için integral değeri 6. Yukarıda olduğu için integral değeri 7. Aşağıda olduğu için integral değeri eksi 3. O zaman geri kalan işlem. Bakın şu 7'ler birbirlerini götürdü. 6 kaldı sadece. Sorumuzun cevabı ne oldu arkadaşlar? Edirne. Önemli sorular. Sınavda böyle sorular karşına gelebilir. Dikkat et. Hadi bakalım 6. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun dikkat et neyinin grafiğini vermiş? Türevinin grafiğini vermiş. Eksi 4 5 aralığında f türev x. Bak integral almana hiç gerek yok. Diyor ki bu sefer de eksi 4 ile 5 aralığında f türev x'in altında kalan alanı soruyor. Bu kadar. Alan hesaplayacaksın. 2 birim 4 birim. Alanı 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 birim. Burası bulduk. Dikdörtgen 2 çarpı 3'ten 6. 2 birim burası, 2 birim burası, 2 çarpı 2 bölü 2'den oranın alanı da 2 oldu. Tamam. O zaman integral değerim 6, 10, 12. Gidip de hiç integral falan almaya gerek yok. Sorunun cevabı Bursa.
Ama alanla işi bitiriyoruz şu anda. Hadi bakalım şimdi 7. sorumuz. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. 1'den 3'e kadar fx. Bakın 1'den 3'e kadar fx dediğim yer integral değeri şurasıdır. 7'ymiş burası. Şöyle kalemi değiştireyim. Kırmızıyla yazayım. Burası 7'ymiş. Şimdi 2'den 5'e kadar f'in tersini soruyor. F'in tersini soruyorsa y ekseniyle sınırlı yeri soruyordu. Bakın S şurayı soruyor. Şimdi bu sorularda dikdörtgenleri iyi kullan. Bak şurası 2, şurası 1. Şuranın alanı kaç oldu? 2. Şimdi bir de büyük dikdörtgen var bak. Şurası kaç birim? 3. Şurası kaç birim? 5. 3 ile 5'i çarptım 15. Yani S artı 7 artı 2 büyük dikdörtgenin alanı olan 15'e eşittir. 9 yapıyor. Attım karşıya. S dediğimiz 6. İşte S dediğimiz bu integralin değerine eşittir. Sorumuzun cevabı da Bursa'dır. Geçtim, geçtim. Evet, şimdi 8. sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Dikkat et. Şimdi 2'den 4'e kadar fx dx. Şimdi bir integral istiyor. Şimdi bakın. Bir de eksi 5'ten eksi 1'e kadar. Şimdi 2'den 4'e kadar fx dx şuradaki aradaki kalan alanın tamamıdır. F'in tersi olduğu zaman y ekseniyle sınırlı alandı. Nereden nereye kadar? Eksi 1'de, eksi 5'ten eksi 1'e kadar. Tamam. Şimdi bakın ikisinin ortak bir bölümü var. S dedim buraya. Tamam mı? Şimdi şuradaki dikdörtgenlerin alanlarını da hesapla. Şurası 2, şurası 1. Buranın alanı 2 birim. Şurası 1, şurası 2. Buranın alanı 2 birim. Burası 4, burası 2. Buranın alanı kaç birim oldu? 8 birim. Tamam, artık işim bitti. Şimdi bana 2'den 4'e kadar fx dx integral değerini soruyorsa alanın neyidir? Zıt işaretlisi. O zaman 2'den 4'e kadar altta olduğu için s artı 2 alanının cevabı neresidir? Eksilisidir. Şimdi burası y ekseniyle sınırlandıran da ise y ekseninin sağ tarafında olduğu zaman artı, sol tarafında olduğu zaman eksi diyorduk. O zaman oradan ne gelecek? S artı 8'dir alan. Bakın şurasıdır komple alan. Sağ tarafta olduğu için işareti nedir? Artı. Bitti. Şimdi eksiyi dağıtıyorum. Eksi s eksi 2 artı s artı 8. S s gitti. Sorumuzun cevabı 6 oldu. Cevabımız Ceyhan. Evet, bu da bitti. Geldik şimdi 9. sorumuza. Bakalım ne diyor. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği ve y eşittir 2 doğrusu verilmiştir. A alanının 6 olduğunu söylemiş. Sildim, 6 yazdım. B alanının 4 birim olduğunu söylemiş. C alanında 8 birim olduğunu söylemiş. Dikkat et. Eksi 6'dan 7'ye kadar fx dx. Bakın istenilen yer eksi 6'dan 7'ye kadar. Şu bölümlerin alanlarını istiyor senden. Şimdi bak yine dikdörtgenden faydalanacağım. Şuradaki alanı görüyor musun? Şuradaki uzunluğu kaç birim? 13 birim. Şurası kaç birim? 2 birim. O zaman 13 çarpı 2'den oradaki dikdörtgenimizin alanı kaç birim yapmış oldu? 26 birim yapmış oldu. Şimdi senden bir de şurası da var bakın. Taralı, şurayı taramadım. Yani sonuçta benden altta kalan, kırmızının altında kalan alanı istiyorsa taralı yer şurası. Bakın 26 dikdörtgenin alanı var. Şu dikdörtgenin alanı 26. Bende olmayan ne var? 6 ile 8. O zaman 26'dan 6'yı da 8'i de çıkarıyorum. Ama dikkat et, kırmızının altında kalan alana B'yi de eklemem gerekiyor. Yani 4'ü de ne yapıyorum? Ekliyorum. 14'tü. Eksi 14'tü. Eksi 10 yaptı. 26'nın 10'u gitti. Sorumuzun cevabı 26'nın kaçı gidiyordu? 10'u gidiyordu. 16'ya eşit oldu. Evet, son sorumuzun cevabı da Denizli. Evet arkadaşlar. Şimdi 14. testimizi de bitirdik. Alan sorusu testleriydi bu. Ama alanla devam ediyoruz. Alanı bırakmak yok. Kaç tane daha alan testimiz var? O 3, hatta 4 tane daha alan testimiz var. Alanı bırakma. Alandan kesin soru var. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.